Çalışmaya uğraştık.
Tamam, onun hepsi aynı şeyde.
Aynen.
Bu iki bin biri daha olması lazım.
Yani bizim birliğimizin hiçbir geliri ol ancak kayıtlardan aldığımız elli bin lirayla
elli T L yani.
elli T L ile bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu da ancak bizim bir genel, genel kurula gitmemize yetmiyor arkadaşlar. Onun için biz birliğimizin el birliğiyle hep bir ağızdan olmakla el ürettiğimiz malları değerle satmakla biz bu işin hakkından gelebiliriz. Veyahut da bölgemize bir soğuk hava deposu gibi, paketleme tesisi gibi ve ürettiğimiz malı kendimiz pazarlamak gibi bir şey yaparsak biz bir birliği canlandırabiliriz. Tüm üreticilere tek bir ağızdan belli seçtiğimiz, seçmiş olduğumuz yönetime söz hakkı verirsek, on liraya satacağımız malı on bir liraya satarsak ancak biz bu birliği canlandırabiliriz. Onun için sizin hepinizin desteklerine ihtiyacımız var. Bu da ne zaman, ne zaman üretimi yaptığımız zaman.